Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere düşüncemizin hayatlarımızdaki etkisinden bahsetmek istiyorum. Düşüncelerimiz aslında bizim için çok değerli. Neden değerli? Çünkü düşüncelerimizi değiştirdiğimiz ölçüde e, sinyaller evrene yollarız ve o sinyaller ışığında bizler hayatımızda çok ciddi anlamda etkilenmeler söz konusu olur. Yani şunu demek istiyorum. E, siz hayata hangi düşünceyle, hangi duyguyla yaklaştığınız zaman o duygu ve o enerji illaki sizi bir yere bulacak. Yani siz evrene olumlu bir düşünce, olumlu bir duygu yolladığınızda o eninde sonunda gelir sizi bulur ve bazen şunu deriz. Başımıza gelen bu kötü olaylar e, neden hep beni bulur? Sonra biraz geçmişe dönüp baktığımızda aslında her şeye olumsuz bakar olmuşuz. Her şeye kötü bir şekilde e, yani her şeyin kötü yanını görür hale gelmişiz. E, bundan dolayı e, birçok olumsuz olaylar maalesef bu nedenle dolayı bizleri bulur. Buna evrenin e, çekim yasası deniliyor. Eğer siz e, düşüncelerinizi değiştirmediğiniz ölçüde maalesef e, yani sürekli bir şekilde sizler kötü enerji yolladığınız zaman aynı zamanda kötü enerjiyi de kendinize doğru çekmiş olursunuz. Bir de şunu e, görün hayatınızda. E, yani sürekli tebessüm ettiğinizi düşünün. Sürekli insanlara karşı iyimser olduğunuzu, sürekli bir şekilde hayata olumlu, e, hayatın güzel yanına baktığınızı düşünün. O olumlu, o güzel, o e, pozitif enerjiyle olaylara yaklaştığınız zaman, yani bardağın dolu tarafını gördüğünüz zaman bir de bakmışsınız ki gerçekten de tüm güzellikler yavaş yavaş kendini çekmiş e, bulunmaktasınız. Yani tabii her olumsuz düşünceden sonra başımıza kötü olaylar gelmiyor. Tabii yavaş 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 bunları enerji, bu, bu enerji, kötü enerjiler, bu olumsuz enerjiler evrene e, göndererek onların e, biriken o enerjiyi kendimize çekmiş oluyoruz. Yani birden olmuyor bazı şeyler ama e, başımıza gelen aslında kötü olaylar düşüncelerimizin ve akabinde duygularımızın bir ürünü olduğunu unutmamak gerekiyor. O yüzden eğer e, uzmanların ifadesiyle bizler eğer hayattan tat almak istiyorsak, e, hayattan e, mutlu hayattan mutlu olmak istiyorsak ya da kendimize e, sorunları dert etmemek istiyorsak bu dünyanın e, kötü yönlerini değil de iyi yönlerini, güzel yönlerini, e, içinde bulunan değerli insanların, içinde bulunan değerli varlıkları, değerli duyguları baz alarak kendimize o şekilde bir hayat, e, bir yön çözebiliriz. Bundan dolayı hayata pozitif bir şekilde bakmanız dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.